Haber Şef Editörü sevgili Neslihan Köroğlu olacak karşımızda. Neslihan Hanım, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Murat Tufan, iyi yayınlar.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Hemen sözü size bırakalım efendim. Çünkü bir taraftan da Borsa İstanbul'da bu kadar çok temel ve teknik haberi takip ederken bilanço sezonuna da girmiş olduk. Detaylar sizde.
Evet, finans sektörüne yönelik düzenlediğimiz 2024 yılı 3. çeyrek bilanço anketimiz sonuçlandı. Beklentiler bankacılık sektöründe geçen yılın aynı dönemine göre %47.2'lik bir kayba işaret etti. Aynı dönemde sigortacılık sektöründe ise %30'luk bir kar artışı öngörüsü bulunuyor. Kurumların araştırma kapsamında yer alan 8 banka var. Burada ankette bir bankanın sadece geçen yılın aynı dönemine göre kar artışı kaydedeceği öngörüsü bulunuyor. 7 bankada ise aynı dönem için kayıpların söz konusu olacağı düşünülüyor. Forekshaber olarak bu çeyrekte düzenlediğimiz ankete 14 aracı kurum katılım sağladı. Daha önceki çeyreklerde, enflasyon düzenlemesinden önceki çeyreklerde katılım çok daha fazla oluyordu. Bunu da not etmiş olalım. Burada bankacılık sektöründe Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nın kar artışı beklenen tek banka olduğunu gözledik. Araştırma kapsamında bulunan aracı kurumların bankaları arasında olduğunu da yine belirtelim. Garanti Bankası, Halkbank ve Vakıfbank'ta da en sınırlı kar kayıpları bekleniyor. Borsa İstanbul'da 3. çeyrek bilanço dönemi Aselsan'la başlamıştı geçtiğimiz hafta. Bankacılıkta ise Akbank ile bugün ilk finansal sonucu almış olacağız. Ayrıca 30 Ekim'de Garanti, 31 Ekim'de Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası ve Yapı Kredi Bankası, 4 Kasım'da Halkbank olarak görünüyor. İlk banka açıklayacak tarihler, banka bilançoları alacağımız tarihler. Bu arada analistlerin sektöre yönelik yorumlarına baktığımızda da burada mevduat maliyetlerinin hala yüksek seyretmesinin, regülasyonların büyüme tarafını baskılamasının ve ekonomik aktivitede yavaşlama neticesinde özellikle de bireysel kredi kaynaklı artan karşılık yükümlülüklerin sınırlı kar daralmasına neden olarak gösterildiğini kaydedelim. Bankaların finansal sonuçlarını son gönderme tarihi 11 Kasım olacak. Konsolide olmayan şirketlerde 30 Ekim, konsolide şirketler için ise 11 Kasım tarihi bilançoları son gönderme tarihi diyebiliriz. Bu arada finans dışı Finans dışı bilanço anketimiz henüz sonuçlanmadı. Bugün yayınlamayı planlıyoruz ama orada da şu ana kadar edindiğimiz bilgilere göre bankacılık dışında %47 bir kar kaybı olduğu öngörüsü yaklaşık bulunuyor. Bunu kaydedelim. İletişim sektöründe %25'lik bir kayıp öngörülüyor. Sanayide %74'lük bir daralma, kar daralması beklentisi görünüyor. Havacılıkta da yine %70'e yakın bir kar kaybı düşüncesi hakim piyasada geçen yılın aynı dönemine göre yıllık bazda diye de ekleyelim. Murat Tufan, Foreks Haber'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.
Neslihan Hanım, sabahları da kullanıyoruz forex bu bilanço takvimini. Hani elinize emeğinize sağlık, tüm ekibe de ben kendi adıma teşekkürlerimi ileteyim. Çok faydalı oluyor çünkü bizim gözden kaçırdığımız ve derlemesi zor olan şeyler açısı yapınca televizyoncular çok çok mutlu oluyoruz. Tekrar çok sağ olun, emekleriniz için teşekkür ediyoruz.